Merhaba sevgili gençler. Bugün fonksiyon çeşitlerindeyiz. Test 3'teyiz arkadaşlar. İlk sorudan başlayacağız. Önce bir yukarıda eşit fonksiyonların tanımı var. Ne diyor? Her x elemanı A için diyor. A'dan B'ye bir fonksiyon, G'de A'dan B'ye iki fonksiyon olsun diyor. Her x elemanı A için fx eşittir gx ise f ve g fonksiyonlarına eşit fonksiyonlar denir. F eşittir g şeklinde gösterilir diyor arkadaşlar. Şimdi A kümesi eksi 1 0 1, B kümesi 0 1 olmak üzere demiş. F A'dan B'ye, G A'dan B'ye. Fx x kare fonksiyonu verilmiş, gx x fonksiyonu verilmiş. Mutlak değer x fonksiyonu verilmiş. Buna göre fa eşittir b demiş. Bakalım fa eşittir b midir? Evet, bakalım f eksi 1 yazarsak eksi 1'in karesi değil mi? F eksi 1. Eksi 1'in karesi eşittir 1'dir. Sonra f 0 yazsak 0'ın karesi 0'dır. F1 yazsak 1'in karesi yine 1'dir. Ya 0 çıkıyor ya 1 çıkıyor. Doğru arkadaşlar. İkincisine geliyor. GA eşittir B'dir demiş. Eksi 1'in mutlak değeri eksi 1'in mutlak değeri 1'dir. İşte 1'in mutlak değeri 1'dir. 0'ın mutlak değeri 0'dır arkadaşlar. O yüzden burada nedir? GA eşittir yine B'dir. Doğru. F eşittir G'dir diyor arkadaşlar. F eşittir G midir? Evet, F eşittir G'dir. Doğru arkadaşlar. Üçüncü maddemizde doğru. Çünkü ikisinde de hangi değer verirsek verelim aynı sonucu elde ediyoruz. O yüzden F eşittir G'dir diyebiliriz. Geçiyoruz ikinci soruya. Burada da sabit fonksiyonu tanımlamış arkadaşlar. Her x elemandır A için diyor. Fx eşittir C gibi bir sayı varsa, yani bütün elemanlar bir fonksiyonda bütün elemanlar aynı elemana gidiyorsa biz buna sabit fonksiyon deriz. Şu şekilde paydalı bir sabit fonksiyonda A bölü C'yi B bölü D'yi oranladığınız anda sabit fonksiyonu elde edersiniz arkadaşlar. Bakacağız şimdi ilk soruda. İkinci soruda bakalım. Ne diyor? Fx eşittir 4x bölü 2, 2 bölü a demiş. Burada 4 bölü 2'yi sabit fonksiyon dediğine göre 4 bölü 2'yi 2 bölü a'ya oranlarsak a'nın buradan 1 olduğunu görürüz arkadaşlar. A 1. X'li bir terim olmaması gerekiyor. O zaman b eksi 2 eşittir 0'dan da b'de 2 çıkıyor arkadaşlar. O zaman fx'imiz ne oldu şimdi? 4x artı 2 bölü 2x artı 1. Orası sıfırladı zaten. Artı a kaç çıkmıştı? 1 artı b kaç çıkmıştı? 2. Burada yukarı 2 parantezini alırsak 2x artı 1 bölü 2x artı 1 olur. Bunlar da birbirini götürür. Burada da 3 var. 2 artı 3'ten cevabı 5 buluruz arkadaşlar. Cevap E seçeneğidir diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, bakalım. Bilgi notu ne diyor? Birim fonksiyonu tanımlamış arkadaşlar. Fx eşittir x fonksiyona biz birim fonksiyon diyoruz. O yüzden yani fonksiyon hiçbir şeyi değiştirmiyorsa, yani f3 3 oluyorsa, f2 2 oluyorsa, işte neyse fx artı 2 fx artı 2 oluyorsa biz bu fonksiyona ne diyoruz? Birim fonksiyon diyoruz. F birim fonksiyon olduğuna göre 2x eksi 1 değişmeyecek. 2x eksi 1 olacak. 3x değişmeyecek. 3x olacak. 4x değişmeyecek. 4x olacak arkadaşlar. Buradan 5x eksi 1 eşittir 4x'ten 4x'i bu tarafa atarsak x kalır. Eksi 1 bu tarafa atarsak 1 yapar. X eşittir 1'dir diyoruz A seçeneği. Devam ediyoruz. Doğrusal fonksiyon arkadaşlar. Ax artı b fonksiyonu. Yani analitik düzlemde doğru ifade eden fonksiyonlara biz doğrusal fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Doğrusal fonksiyonda eksenlerden geçen fonksiyonu nasıl tanımlıyoruz? X bölü n artı fx'e y dersek y bölü m eşittir 1 deriz arkadaşlar. M burada, n burada. Bu şekilde eksenlerden geçen doğruyu bulabiliriz arkadaşlar. Bunların ayrıntılı bir şekilde analitik geometride anlatmıştım arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi f doğrusal fonksiyondur demiş. Fx'i ne seçeceğiz o zaman? Doğrusal fonksiyonsa. Mx artı n de seçiyorlar. Ax artı b de olabilir arkadaşlar. Ax artı b seçelim yine. Şimdi fx yerine ax artı b yazıyorum. Artı f2x gördüğüm yere a çarpı 2x yazıyorum. Artı b. Eşittir 3x artı 2 yaptık. Burada ax, burada da 2ax var. Toplam 3ax yapar. Artı b'ye b 2b yapar. 3x artı 2 yapar. Katsayılarını birbirine eşitlersek 3a eşittir 3'ten a eşittir 1 çıkar. 2b eşittir 2'den de b eşittir 1 çıkar arkadaşlar. A da 1 çıktı, B de 1 çıktı. Getirip yerine yazacak olursak fx'in ne olmuş oldu? X artı 1 olmuş oldu. F2'yi soruyor. 2 artı 1'den 3 cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Cevap 3. Devam ediyoruz. 5. soruya geldik. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. F1 nedir diyor. Arkadaşlar bunun tanımını vermiştik. X eksenini eksi 2'de kestiğine göre x bölü eksi 2 diyorsunuz. Artı y eksenini 2'de kestiğine göre y bölü 2 diyorsunuz. 1. Burayı eksi 1 ile genişletiyorsunuz ki paydalar eşit olsun. Eksi x artı y bölü 2 eşittir 1'den. 2'yi karşıya çarpı atıyorsunuz. Eksi x artı y eşittir 2 yapıyor. Eksi x'i de karşıya atarsak y eşittir x artı 2 olmuş oldu. Yani fx fonksiyonumuz ne oldu? X artı 2 oldu arkadaşlar. F1'i soruyor. 1 artı 2'den 3 cevabını alıyoruz arkadaşlar. Buradan cevabını buluyoruz. Devam edelim. Bir bilgi notu daha var. Bir fonksiyonda tanım kümesindeki farklı her elemanın görüntüleri de farklı ise bu fonksiyona birebir fonksiyon denir arkadaşlar. En yani ünlü birebir fonksiyon diyelim. Doğrusal fonksiyonlar birebirdir diyebiliriz. Fx fonksiyonu birebir ise arkadaşlar SA küçük eşittir SB'dir. Yani ya eşittir ya da A kümesi daha azdır diyebiliriz.
Evet, 6. sorudan devam edelim. F R eksi 0'dan R artıya. Fx eşittir x kare fonksiyonu. Şimdi bu birebir bir fonksiyon mu? Hayır arkadaşlar, birebir bir fonksiyon değil. İsterseniz şeklini çizeyim. Şu sıfırı çıkarmış ama geri kalanlar şöyle duruyor arkadaşlar. Bu birebir bir fonksiyon değil, görüyorsunuz. Yatay doğru testi vardır. İki noktada kesiyorsa birebir değildir. R artıdan R'ye gitmiş. R artıdan R'ye gittiğine göre bunu da şuraya çizeyim. Bir olmadı. Bunda R artı, R artı dediğimiz pozitif taraf şurası. R artı şöyle yaparız. Şu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? R artı fonksiyonu bu şekilde birebirdir diyebiliriz arkadaşlar. Yani cevabımız burada artı, yani bu da doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hx eşittir 2x artı 1 ne demiştim? En ünlü doğrusal, en ünlü birebir fonksiyonlar doğrusal fonksiyonlardır demiştim. Bu da doğrudur diyoruz. Yani cevap 2 ve 3'tür. Cevap E seçeneğidir diyebiliriz. Yukarıdaki grafikler verilen R'den R'ye fonksiyonların hangileri birebirdir demiş. Yatay doğru test yapacağız. Birebir değil. İki noktada değdi. Bu görüyorsunuz hiçbir zaman iki noktada değmiyor. Birebir doğru. Bu görüyorsunuz bir sürü noktada değiyor. Yani sabit fonksiyon birebir olamaz arkadaşlar. Yani yalnız gx olması lazım. Yalnız 2 diyebiliriz arkadaşlar. Yalnız 2. Devam ediyoruz. Bakalım. Evet. SA 3A eksi 4 demiş. SB'de 2A olmak üzere A'dan B'ye fonksiyonu birebir fonksiyonsa A tam sayısı kaç farklı değer alabilir demiş. 3A eksi 4'ün ne olması gerekiyor arkadaşlar? 2A'dan ya küçük ya da eşit olması gerekiyor. Tanımda vermiştik. SB tanımda vardı değil mi? Buradan 2A'yı bu tarafa atıyorum. 3A eksi 2A diye atıyorum. Küçük eşittir. Eksi 4'ü de bu tarafa atıyorum. A buradan 4'ten küçük eşittir çıktı. Yalnız A'yı 4'ten küçük bütün sayıları alamıyoruz tabii ki. Yani şuradaki eleman sayılarının sıfır olmamasına, sıfırdan küçük olmamasına dikkat edeceğiz. A yerine 4 yazıyorum. F A 3 çarpı 4 eksi 4'ten pozitif bir sayı çıkar arkadaşlar. Başka F A, A yerine 3 yazarsam 3 çarpı 3 eksi 4'ten bu da pozitif bir sayı çıkar. F 2 yazsam mesela 2 çarpı 2 eksi 4'ten bu da olur arkadaşlar. Yani 3 tane değer A için 3 değer alabiliriz. Yani 0 olur, 2 olur. Tamam. Bu da 8 oluyor. Tamam, bunlar olur. Ama 1 yazdığım zaman negatif bir değer çıktığı için olmaz. O yüzden 3 tane farklı değer A, 3 farklı değer olabilir arkadaşlar. SA büyük eşittir SB olmak üzere.
Bu birebir de şeyde. Burada da büyük eşit, A büyük eşittir olmak üzere diyor. Fa eşittir B ise fa fonksiyonu örten fonksiyondur. Yani değer kümesinde boş eleman kalmayacak arkadaşlar. Normal fonksiyon tanımında değer kümesinde boş eleman olabilir ama örten fonksiyonun tanımında değer kümesinde boş eleman olamaz. Evet, örten olmayan fonksiyona biz içine fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Yani değer kümesinde boş eleman varsa ona biz içine fonksiyon diyoruz. Şimdi bakalım verilen f, g ve h fonksiyonlardan hangileri içine fonksiyondur demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. F r eksi sıfırdan r artıya fx eşittir x kare fonksiyonu demiş arkadaşlar. Bu içine bir fonksiyon değil. Çünkü yani tanı kümesindeki bütün elemanlar, yani değer kümesinde boşta, yani boşta R artıda boşta elemanlar olma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden içine değildir diyebiliriz. Burada bu ne diyor? İçine, yani bu örten bir fonksiyondur. O yüzden içine fonksiyon değildir. Yani bu şık için yanlış olmuş oluyor. Gx R artıdan R'ye gitmiş arkadaşlar. R artıdan R'ye gittiğine göre bu içine fonksiyondur. Çünkü negatif sayılar boşta kalır arkadaşlar. Bu bizim için doğru bir cevap olur. İçine fonksiyon olur. Doğrusal fonksiyon birebir bir fonksiyondur arkadaşlar. Örten bir fonksiyondur aynı zamanda. Çünkü tersi alınabiliyor. Bu da içine bir fonksiyon değildir. Yani cevap yalnız 2'dir diyebiliriz arkadaşlar. A kümesi 1, 2, 3 ve f A'dan A'ya bir fonksiyon olmak üzere n elemandır A için, her n elemandır A için fn eşittir. Yani f1 1'e gitmeyecek gibi. F1 1 olmayacak diyor. İşte f2 2 olmayacak. F3 3 olmayacak. Şimdi f1 1 olmayacaksa f1'in başka alternatifi nedir? A, B, A, A, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1 ne yapabilir? Ya 2'ye gitme ihtimali vardır. Ya da 3'e gitme ihtimali var yani. İki durum var. Başka durum var mı? 1, 2, 3. Yani bu 1 3'e de gidebilir. Diğerleri de için de aynı şey söz konusu arkadaşlar. Yani sadece iki durum söz konusu arkadaşlar. Başka durum olmaz. Ha, burada şunu anlatabiliriz arkadaşlar. A'dan A'ya birebir fonksiyon sayısını şöyle buluyoruz. Normalde toplamda birebir fonksiyon sayısını. Bu 3 eleman 3 farklı, yani ilk eleman 3 yere de gidebilir. 3. Herhangi birine gitti diyelim. İkinci eleman 2 yere gidebilir. Üçüncü eleman sadece bir yere gidebilir. Yani 3 faktöriyeldir yani. 3 elemanlı bir kümenin birebir olması, birebir fonksiyon sayısı 3 faktöriyel şeklinde gösterebilir. O da 6'dır arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yalnız burada birebir fonksiyon sayısını sormuyor. Burada bir şey vermiş, tanım vermiş. Ona uymak zorundayız arkadaşlar. O yüzden cevap 2'dir diyoruz.
Böylece birinci testimizi, test 3'ümüzü bitirdik. Fonksiyon çeşitleri birinci testimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. İyi günler diliyorum.